Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu gördüğünüz kapüşonlu üçlü takım süper oldu ve bunun nasıl yapıldığını tek tek anlatmaya gayret ettim. İnşallah siz de bakarsınız, görürsünüz, öğrenirsiniz. Size de faydası olmuş olur. Biz çok beğendik. Gerçekten çok muntazam durdu. Yani ben bile yaparken bu kadarını beklemiyordum. Şu kapşona bakar mısınız? Yani bana mı öyle geliyor? Ben yaptığım için mi? Bakın bu şapkanın iç tarafı, dışındaki kuş gözü, fermuardaki ayrıntı, astarın içerisine gelen kısımdaki farklılık. Bak görüyor musunuz? Bakın böyle. Tersini düzünü tek tek size göstermek istedim. Temiz bir dikiş oldu. Elimden geldiğince en iyisini yapmaya gayret ettim. Bunu keserken ve dikerken de tek tek ayrıntılı anlatmaya gayret ettim. Şimdi bunları nasıl yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Kalıpla yaptım. Kalıbımı bu şekilde kumaşıma, kumaş katına yerleştirdim. Bu kapüşonun kesimi. Ve ön tarafa gelen kısma fermuar payı olsun diye 2,5-3 santim kadar pay verdim. Aslında bu fermuar payı bu kadar değildi. Ben bunu biraz da astarın iç kısmını eklemek için fazladan verdim. Onu da göstereceğim. Bunu da pantolonu da bu şekilde kumaş katına koydum. Kestim. Darpaça bir pantolon. Bu kalıpları nasıl çıkardım? Bunları kıyafetlerin üzerinden, çocuklarımın giydiği üzerlerine o sırada olan kıyafetler hangisi ise onların üzerine koyarak yaptım arkadaşlar. Nasıl olduğunu da inşallah bir başka videoda tek tek anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde pantolonumu, kapüşonumun ön ve arka bedenini tek tek kesiyorum. Bu şekilde bakabilirsiniz. Buralarda videoyu hızlandırmıyorum ki tek tek görün, bir şey kaçırmayın istiyorum. Böyle temizledim. Kumaşımı tekrar ikiye katlıyorum ve diğer kalıplarımı yerleştireceğim. Bu da kolu ve kapüşonu. Kumaş ipliğine yerleştirmeyi, yani şu boy ipliği dediğimiz yer var ya, buraya yerleştirmeyi unutmayın. Diktikten sonra dönme yapmasın. Bu şekilde kollarını kesiyorum. Kapüşonunu keseceğim. Kolundaki ayrıntıya dikkat edin. Kolundaki tam bileğe gelen kısmı V şeklinde, verev şeklinde aşağı doğru açılıyor. Buna dikkat edin, olur mu? Bu şekilde kapüşonunu da kesiyorum. Bakın bu da kestim ve bitti. İkiye de ayırayım şöyle. Şimdi astarını yapacağım ve aynı zamanda şeyi de bundan yaptım. İçine dikeceğim sivitini de bundan yaptım.
Astarını da sivitini de bundan yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten renk uyumuna falan bayıldım. Yani ben yapıyorum diye demiyorum. Bunu eşime de söylemiştim. Dedim ki dışarıda satılsa herhalde aynısını dedim alırdım. Bu arada atlamayalım. Şapkamızın arka kısmından 2 santimlik pay kestim. Bunu ekstradan sonradan eklemek istedim. O görüntü hoşuma gittiği için. Kolumu da aynı şekilde kesiyorum. Bu ne içindi? Sivitimizin kollarıydı. Bu da sivitimiz. Bunu 0'a 0 yerleştiriyorum. Önünde pay bırakmıyorum. Çünkü sivitimizin önü düz olacak. Kapşonda fermuar olduğu için orada pay bırakmıştım. Burada sadece dikiş payı 1 santim, yarım santim ne kadar isterseniz. Bu şekilde bunu da kesiyorum. Vallahi yaparken bile heyecanlanıyorum. Anlatırken de heyecanlanıyorum. Çok güzel oldu gerçekten. İnşallah siz de aynısından yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Bu ön, arka ve kol. Önüne de bunu yapıştıracağım. Çok tatlı dikeceğim. Bunu hazır almıştım. Bakın bu şekilde görünüyor. İncecik diktim. Bunu ekledikten sonra şimdi bedenimizin birleşimine başlayacağız. Ön bedeni arka bedenle üst üste koydum. İlk önce omuzlarını birleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde ön beden ön bedene gelecek şekilde dikkat ediyorum. Buna lütfen dikkat edin. Ön kol biraz daha içeri doğru oyuntuludur. Her defasında söylüyorum. Şimdi diktik, ikiye katladık. Kollarımızın altından kenarlardan bu şekilde yine overlockla temizledim, toparladım ve diktim. Bakın böyle göründü. Şimdi bileğine, altına, eteğine ve yakasına ribana ekleyeceğim. Bu ribana eklemeyi de nasıl yapıyorum? Aynı kırmızı kumaştan aldım. Kırmızı kumaştan şu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu şekilde ribanamı yerleştiriyorum. Elimi koyuyorum. 4 parmak genişlik kalacak şekilde boşluk bırakıyorum. Boyunu bu şekilde ayarladım. Enini de 10 santim yaptım. Bu da yakamız. Yakamızın enini 5 santim yaptım. Boyunu ise yaka çevresi çarpı 0.7 ile çarparak buldum. Bu da bileklerimiz. Bileklerimizi de aynı şekilde 10 santim eni, boyu tam bir parmak az kalacak şekilde yaptım. Bakın böyle. Bir parmak fark var. Şimdi bunları dikiyorum. Bitmiş halini de gösteriyorum. Çok tatlı değil mi? Aynı hazır gibi ya. Bana mı öyle geliyor? Allah aşkına siz de söyleyin. Bunları ben çocuklarıma şu an hali hazırda tam bir senedir giydiriyorum ve hala aynı. Sıra kapşonumuza geldi. Kapşonumuzu bu şekilde ön beden, arka beden, kapşon şapkası, aradaki gördüğünüz bu parçası. Şimdi dikmeye başlıyorum. Önce bu parçayı ekliyorum kapşonuma. Bu görüntüyü sevdiğim için böyle yaptım ben. Siz bütün de yapabilirsiniz. Bunu birleştiriyorum ve birleştirdim. Kenarlarından da ütüledim görün diye. Bakın muntazam dikmişim değil mi? Şimdi astarını koyuyorum. Nasıl yapacağım? Dikiş kısmı dikiş kısmına gelecek şekilde temiz taraf temiz tarafa bakacak şekilde yerleştireceğim. Bakın böyle şimdi bakın. Bunu bu şekilde içine geçireceğim.
Böyle kenarındaki fazlalığı kesiyorum. Neden kesiyorum? Üstteki bedenimin biraz iç kısma dönmesini istiyorum. Yani şapkanın içerisinde o şey görünsün istiyorum. Mickey Mouse'un deseni. Bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın böyle. Düz kısmından gösterdim. Şimdi de tersten gösteriyorum. Dikişlerin dikişlere gelmesine dikkat edeceksiniz. Güzel olabilmesi için. Şimdi çepeçevre dikiyorum. Burada diktim. Benim kuş gözüm 5 numara. 5 numaralı kuş gözünü nasıl yapacağım bakın şimdi. Burasından birazcık yukarı işaret almıştım. Bakın buralarda minik minik işaretlerim var. Nereye gelmesini istiyorsam. Oradan önce tele yapıştırıyorum ki sonradan deldiğimizde bu kaçabiliyor arkadaşlar. Yani sökük olabilir. O yüzden tele yapıştırın mutlaka. Deliciyle böyle deliyorum. Kuş gözlerimi geçiriyorum. Arkasına da plastiğini takacağım. Daha sonra pres makinamla presleyeceğim. Bu tulumba el presi arkadaşlar. Instagram'da öne çıkanlar kısmında linkim kısmına ekledim. Trendyol'dan almıştım. Birçok takım çeşidi var. İçinde kuş gözü mü dersiniz, çıt çıt mı dersiniz, bebe çıt çıt, alfa çıt çıt, bir sürü şeyde de kullanıyorum ben. Instagram'dan bakabilirsiniz. Aynı ismim Hacer Özdemir Yurt adına Instagram'da sayfam var. Oradan bakabilirsiniz. Öne çıkanlar kısmında linklerim kısmına ekledim. Makineler, el presleri hepsi vardı, bakabilirsiniz. Bu şekilde bitmiş hali. Ay çok tatlı. Buradan düz bir dikiş dikeceğim şimdi. Diktim ve geldim. Bakın şapkam bitti, görüyor musunuz? Güzel oldu mu? Bence oldu. Yani ben beğendim. Allah'a şükürler olsun, içime siniyor en azından. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Ön bedeni yine aynı şekilde. Her zaman standardım bu benim. Omuzlardan başlıyorum ben. Omuzları birleştirerek başlıyorum. Burada birleştirdim. Bakın bitmiş hali. Şimdi kolu takacağım. Kolun birini taktım, diğerini size göstermeye geldim. Bu şekilde kolun diğer tarafını da takıyorum. Bu şekilde görünüyor. Düzünü çeviriyorum böyle. Şimdi kollarının altından yine kenarlarını kapatacağım. Burada da kapattım. Ön taraflarını da iç kısma doğru ütüleyerek geldim. Fazlalık vardı ya 3 santimlik. Bunları ütüleyerek geldim. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ribanalarını ekleyeceğiz. Ribanalarımızı nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Önce el ribanalarını bileklerimiz için
Bileğin kendisinden bir parmak kadar eksik şekilde yaptım. Boyunu da 10 santim yaptım. İkiye katlayınca 5 santim kaldı. Yakasını da ne yapıyorum? Şu şekilde ölçüyorum arkadaşlar. Bu yakayı 0.7 ile çarpıyorum. Bakın böyle ikiye katlıyorum. Kumaş katı yaptım. Şimdi ölçeceğim.
Burada ölçüyorum. Tek katım 20 santim çıktı. İkiye katladığımda da 40 santim oldu. Bakın böyle. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu 40 santim çarpı 0.7 yapacağız. Bunun boyu bu olacak. Eni de 5 santim olacak. İkiye katladığımızda 2,5 2,5 kalacak. Bu şekilde yapıyorum. Bakın 5 santim. Enini de bu şekilde yaparak yakasına ribana dikeceğim. Aslında şapkası var ama ben onu süs olsun istedim. Şapka aşağı düştüğünde de ribana yakınımızda dursun istedim. Hatta belki bir tık daha büyük yapsaydım daha belirgin olurdu. Sonradan göreceksiniz zaten nasıl durduğunu. Bu şekilde tam bitiş yerlerini de biraz ovalleştirdim aslında kesim yaparken. Onu da en sonunda göstereceğim. Şimdi bu üst bedenin aynısından, birebir aynısından ben ne yaptım? Astar yaptım arkadaşlar. Şimdi bu astarı yaptığım için fermuar için ayırdığım payı keseceğim. Aslında bunu kesmeyecektim. Normal fermuar ekleyecektim. İçine astar eklemeyi istediğim için daha kaliteli dursun istedim. Yağmurluk gibi olsun istedim. O yüzden bunu kesiyorum. Bunu da ben astarın kendisine ekledim. İç kısmına gelen kısım öyle görünsün istedim. Astarın üstüne koydum kenarına. Bu fazlalığı kesip buna ekledim. Şimdi nasıl olacağını da göstereceğim. Karşılıklı bu iki tarafı da kesiyorum. Bakın fazlalıkları aldım. Yani sıfırlamış oldum. Şimdi astarın bu kenarı var ya, bu kenarı buna ekleyip oralarını keseceğim. Kestim ve bunları ekledim. Arka kısmına da böyle yuvarlak parça koydum. Şimdi birbiri içine geçirdim. Nasıl durduğunu görüyorsunuz. Henüz bunu dikmedim. Bakın birbiri içine geçirdim sadece. Şimdi iğnelemiştim. İğnelerimi açıyorum. Nasıl durduğunu görmek istemiyorum.
Monte ederken kolaylık olsun diye işaretler koyuyorum. Bazen daha fazla da koyuyorum. Şu an sadece dikiş yerlerine gelecek şekilde koydum. Bakın bu şekilde açıyorum. Karşı tarafa monte ederken bu çizgi çizginin üstüne gelecek şekilde monte ediyorum ki tekrar fermuarımı kapattığımda kayma yapmasın. Şimdi bunu da bu şekilde dikeceğim. Buraları hızlı geçmiyorum. Görmenizi istiyorum. Çünkü ayrıntılı her yerde bulamayabilirsiniz. Bu şekilde fermuarı yerleştirdim. Bakın çizgisi bitiş yerine gelecek şekilde bunu da işaretliyorum. Böyle dümdüz dikeceğim şimdi. Diktim. Bakın üstünden de bir düz çima dikişi geçtim. Bu şekilde görünüyor. Bu alt kısımlarını da geriye kıvırıp yine oraya diktim, montaladım. Yani onu da tamamen kapattım. Bakın şöyle. Evet. Açıyorum. Bir de açılmış halini görün. Burada dikişleri görünüyor. Buraları hızlı geçmiyorum arkadaşlar. Konuşmadığıma bakmayın lütfen. Yavaş geçeyim ki görün istiyorum. Atlama olmasın istiyorum. Şimdi önce bedenime yakamı geçireceğim. Daha sonra ribanamı geçireceğim. Bunun için ribanamı bu şekilde katlıyorum. Uç kısımlarına oval bir kesik atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde durmasını istediğim için. Bakın böyle tuttum. Güzelce sivrice kestim burasını. Burası tam yakaya gelecek kısım olacak. Bunu bir kenara alacağım şimdi. Bakın böyle. Şimdi bunu bir kenara alacağım. Önce bedenimin tam ortasını buluyorum. Bunu iğneliyorum. Daha sonra şapkamın tam ortasını buluyorum. Bu iki ortayı birbirine birleştiriyorum. Kenarlar da aynı olacak şekilde, üst üste gelecek şekilde bunları da yerleştiriyorum. Bu tarafını da yapayım. Şimdi üstüne ribanayı ekliyorum. Ribana en üste gelecek arkadaşlar. Ucu ucuna gelecek şekilde iyice düzgünce gayret ediyorum. O yüzden yavaş yavaş yaptım buraları. Şimdi ribanamı ikiye katlıyorum. Aynı şekilde ucu ucuna gelecek şekilde bu tarafta da yapıyorum. Diğer tarafı da iğneleyip daha sonra dikeceğim. Ben bu takımı gerçekten çok beğendim. Çok severek giydirdim. Şu an tam bir sene oluyor aslında. Ben bunu çoktan diktim yaptım da bir türlü paylaşamadım. Şimdi paylaşmak nasip oldu. Bu şekilde diktim. Bakın şimdi açıyorum size. Açıyorum. Bakın nasıl oldu? Güzel durmadı mı? Bence çok güzel oldu. Yani ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Bu şekilde bitti. Şimdi astarını geçireceğim. Astarlama nasıl oluyor? Bakın şimdi yavaş yavaş göstereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Bu astarlamayı kapşon yaparken, kendinize kaban dikerken, mont dikerken bunu bu şekilde uygulayacaksınız. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi tek tek göstereceğim. Önce bedenim ve astarımın yakasını bu şekilde tersten dikiyorum. Düzü düzüne bakacak şekilde. Ama burayı dikmeden önce şöyle bir şey yapayım dedim. Bir minik biye hazırladım. Bakın bu şekilde 3'e katladım. Direkt diktim. Düzgün bir şey oldu. Bunu tam ortaya almak istedim. Yani hazır giyimlerde olur ya, tam yakasında böyle askılık yeri olur. Böyle görünsün istediğim için böyle yaptım. Bunu şimdi ekliyorum. Tam ortasına gelecek yerlere, dikişlere. Bu araya aldım. Sonra yakayı birbirinin üstüne geçirmiş olacağım. Bakın yakayı daha dikmemiştim. Evet. Şimdi bu yakayı dikiyorum. Yakamı diktim. Burada düz bir dikişle geçtim. Bakın. Düzden görünüşü de bu şekilde. Burada bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Düzden görünüşü böyle, tersten görünüşü böyle. Şimdi bütün kenarlarını kapatacağım. Nasıl yapıyorum? Öncelikle alt bedenimi, üst bedenimi, astarımı bu şekilde yan yana getiriyorum. En alt kısımda ribananın kenarına diktiğim 5 santimlik pay var ya, bunun iç kısma gelen tarafını dikmemiştim. Dış kısmını dikmiştik fermuara. Şimdi bunu da geri kıvırıyorum. Bunu birbirine denk gelecek şekilde, yani üstündeki astarla altındaki ribananın ek olan payı var ya, oraya gelecek şekilde işaretliyorum. Burada kusura bakmayın, biraz ekrandan çıkmışım, fark edemedim. Bakın burada işaretledim. Bu kenarını böyle yapıyorum. Diğer kenarını da aynı şekilde yapacağım. Orada da göstereyim şimdi size. Buralarını iğneleyeyim, sabitleyeyim, güzelce kaymasın. Bu üst kısmı dikmiştim. Şimdi bakın. Bu şekilde koydum fermuarımı. Astarımı üstüne koyuyorum. Alt kısmındaki astar payını da böyle geriye kıvırıyorum. Bu iki uç birbirine denk gelecek şekilde işaretliyorum, iğneliyorum. Fermuarım arada kalacak şekilde dikeceğim. Bu kısmı da iğneleyelim, kaymasın, sabitleyelim. Evet, burası da oldu. Şimdi alt kısım kaldı. İki kenarımı kapattık. İç kısmı da dikerken ribanayı içeri alıyorum. Dikiş payı iç kısımda ya, dikiş payını dikeceğim ben bunu. Ribanayı içeri aldım. Dikiş payı astarıma gelecek şekilde burayı da işaretliyorum.
Böyle yapıyorum. Buradan minik bir parça bırakacağım. Kolları nasıl yaptığıma iyi bakın. Her ikisinin de tersi tersine gelecek şekilde ayarladım. Daha sonra ribanayı içe geçirdim. Dikişler birbirine gelecek şekilde yaptım. Ribanalar dahil edilmiyor arkadaşlar. Bakın yine gösteriyorum. Alttaki dikiş üstteki dikişe gelecek şekilde yapmam gerekiyor. Ribanayı dahil etmiyorum. Ribana içeri girecek ki dışarı çıkması için. Şimdi en alt kısımda minik bir parça verdi. Bakın bitmiş hali böyle. Minik bir açıklık bırakmıştım. Şimdi buradan çıkarıyoruz. En sevdiğim yer burası, biliyor musunuz? O kadar uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Tersini bir çeviriyorsunuz. Hepsi bitmiş. Keşke en baştan böyle olsa. Bakın. Nasıl oldu? Doğru söyleyin Allah aşkına. Yani şunu izlerken elinizi vicdanınıza koyun. Deyin ki yani evet ya yaptın ama şurası olmadı, şöyle oldu deyin yani. Nasıl oldu? Ben çok beğendim ya. Belki de kendim yaptığım için mi bilmiyorum. Bazen böyle yaptıklarımı ben kendim bile inanamıyorum. Demek ki kendimden beklemiyorsam böyle şeyler. Beklemediğim için sanırım. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Yani bir yerde görsem bunu satın alırdım yani, öyle söyleyeyim. Renklerin uyumu, dikişliğin güzelliği, ne bileyim hoşuma gitti yani. İnşallah siz de beğenirsiniz. Böyle gördünüz mü? İkisi bitmiş oldu. Sivitim bitti. Kapşonum bitti. Hem de astarlı, nasıl yapıldığını da gösterdik. Bir tek pantolonum kaldı. Böyle arkadaşlar. Sıra geldi pantolonuma. Pantolonum için ne yapıyorum? Bunları kalıba göre kesmiştik. Kalıbını da kendi giydiği bir kıyafetten ayarlamıştık. Şimdi bu şekilde üst üste pratik olsun diye iki tane kumaş kestim. Cep yapacağım çünkü. Bir tanesini iç astar olacak. Bir tanesi cep astarının içine gelen dışına gelen taraf var ya, iç tarafa gelecek kısmı iki tanesini üst üste koyup ben direkt kesiyorum. Bakın size de göstereyim nasıl olduğunu. Bu şekilde direkt kesiyorum. Standardım bu. Bunu yapıyorum yani hep. Burayı bu şekilde kestim. Bakın diğer tam olanları ile birleştirdim. Tam olanları da astar olmuş oldu. Dışarıdan görünecek kısım olmuş oldu. Bakalım nasıl olacak. Bitmiş halini de göreceksiniz şimdi. Şimdi ön bedenleri bu şekilde koyuyorum. İlk önce ceplerini yapmam lazım. Ceplerini yüzü yüzüne bakacak şekilde koyup düz bir dikiş dikip tersine çeviriyorum. Bakın buralarını diktim, gösterdiğim yerleri dikiyorum ve tersine çeviriyorum. Çevirdim, üstünden de bir dikiş geçtim. Bakın aynen böyle görünüyor.
Evet, şimdi ortasını dikeyim dedim, ağını. Önce ağını dikelim, sabitleyelim. Ağını da bu şekilde sabitledim. Overlock'la diktim. Şimdi ters çevireceğim. Burada çıt attım ki nereden ters çevireceğimi göreyim diye. Bakın şimdi size de göstereceğim. Şu ön kısmında çocuk patı var ya, onu yapıyorum. Patlet deniyordu sanırım. Pat mıydı, patlet miydi? Bunu yapıyorum. Bakın bu da bitti. Üstüne işaret koymuştum. Çift dikişle bunu da geçtim, kapattım. Şimdi cep astarlarımızı yapacağız. Cep astarlarımızı da alt kısma koyuyoruz. Cebimizi üstüne getiriyoruz. Kenarlarına dikkat ederek dikiyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi ön bedeni, ceplerini de yaptık. Patletini de yaptık. Bitmiş oldu. Şimdi en basitine geldi sıra. Ön ve arkayı birleştireceğiz. Ön bedeni. Bu da arka bedenin önce bir A kısmını birleştirelim. Önce burayı birleştirelim. Daha sonra birleştiririz. Evet, burada da birleşti. Bu şekilde birleştirdikten sonra iki bedeni üst üste koyuyorum arkadaşlar ve yanlarını ve ağasını dikiyorum. Bakın burada da diktim, ütüledim, geldim. Önü, arkası tertemiz, güzel, dar paçalı bir pantolon oldu. Şimdi şeyini yapıyoruz, lastiğini yapıyoruz arkadaşlar. Lastiği için 3 santimlik lastiğim var. Bu şekilde tam yarıdan birazcık ileri geçecek şekilde ayarladım. Önce lastiği birbirine dikeceğim. Daha sonra bunu kemerin içerisine alıp dikeceğim. Dikmeden önce tam öne gelecek kısımları işaretliyorum. Orijinal durmasını istiyorum ya, burada kuş gözü takacağım. Çünkü onlar çok orijinallik şeyi veriyor bana. Yani hazır giyimlerde de böyledir ya, bunlar elle dikilen şeyler değil, hazır takılar. Bunlar takıldıktan sonra gerçekten insan dikişmiş gibi görmüyor. Yani bunu biri gördüğünde nereden aldın diye soruyor. Size de tavsiye ederim, bir ürününüzün orijinal görünmesini istiyorsanız böyle aletinizi, edevatınızı alın. Benden söylemesi. Bu şekilde kuş gözlerimin de alt kısımlarına gelen kısımları tel alarsanız kaçmaz arkadaşlar. Ben burada acele ettim, tel alamadım. Böyle kuş gözlerini taktım. Ortaya gelecek yeri işaretlemiştim. Şimdi lastiği arasına alıp dikiyorum. Bakın bu şekilde. Lastiği bitirdim. Üstünden de yine kaymasın diye ortasından da dikiş geçtim. Şimdi tam böyle çepeçevre içine alarak yedirerek tamamen dikeceğim. Bu da bitti. Bakın böyle görünüyor. Bağcığını geçiriyorum şimdi. Bu şekilde dikişlerin arasından bağcığını geçireceğim. Daha sonra altına gelen kısımdan böyle yine ribana yapacağım. Ribanalarım standart 10 santim, ikiye katladığımda 5 santim oluyor. Bakın böyle bir parmak, bir iki parmak kadar bolluk bırakıyorum. Bunu standart yapıyorum. Böyle belli bir ölçüsü yok.
Bu da bitmiş hali. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yani söylemiştim, yine söylüyorum. Hazır giyimde bu şekilde satılsa giderim satın alırım arkadaşlar. Satılmıyor mu? Yine satılıyordur. Ama ben bunu kendim böyle düşündüm, tasarladım bu şekilde yapmayı. Siyah kırmızı kombin olarak yapmayı. Çok beğendim. Böyle dikişini beğendim, ayrıntılarını beğendim, iç astarlı oluşunu beğendim. Her bir detayını düşündüm. Elimden geldiğince tek tek ayrıntılı, müziksiz bir şekilde anlatıyorum ki hani diyorsunuz ki müziğin sesi yüksekti, şu şöyle oldu, bu böyle oldu, anlaşılmadı gibi gibi, bunlar olmasın diye müziksiz bir şekilde tek tek anlatmaya gayret ediyorum. Anlamadığınız yer varsa sorabilirsiniz, ona da yardımcı olurum. Yani düşüncelerinizi alırım. Ben bu kadar emek verdim. Lütfen rica ediyorum. Siz de beğenirseniz, yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olursanız, arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz. Ne mutlu bana diyorum. En azından verdiğim emeklerin karşılığını almış oluyorum diyorum. Bu beni motive ediyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Siz bunları izlerken yapılan yorumlara bakayım neler yapılmış. İnşallah güzel şeyler yazmışsınızdır. Bu ve bunun gibi içerikler, daha fazla içerik ve daha fazla çeşitleriyle Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Yine Hacer Özdemir Yurt adına Instagram sayfam var. Orada çok daha fazlası var. Çünkü ilk orayı açmıştım. Buraya yavaş yavaş aktarıyorum ve ayrıntılı uzun hallerini aktarıyorum. Böyle dikmekte zorlanan bir dakikalık video bana yetmiyor diyenler için uygun bir yer burası. Neyse, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.